Ela gözlü nazlı dil ver Nazları öldürür beni Gülümseyip el konuşanda Sözleri öldürür beni Gülümseyip zalım ele konuşanda, Sözleri öldürür beni Gelir buradan geçersin, derd üstüne derd açarsın. Gayet yüksekten uçarsın, pozları öldürür beni. Katı yüksekten uçarsın, pozları öldürür beni. Kaşı gözü kara alırsak, başını pey vala alırsak, taşıyamam hele vallahi.